Çok değerli Son Samuray izleyenleri, Son Samuray'ın özel bölümlerinden birisi olan Türk Savaş Sanatları ustalarını tanıttığımız bu bölümde yine çok kıymetli, çok değerli bir ustamızla birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Pervane Do Savaş Sanatları kurucusu Ömer Can hocamız. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam ne güzel, e, ekrandan bile sporculuk selamını <laughs> veriyorsunuz. <laughs> İlk,
Günlük hayatımda benim alışkanlık bu.
ilk, ilk defa böyle bir konuğumuz var, biliyor musunuz? Yani e, her konuğuma ben hoş geldiniz diyorum ama ilk defa bir konuğumuz e, salonda vermiş olduğumuz selamla bizi karşıladı. Çok güzel oldu hocam. <laughs>
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Değerli hocam, öncelikli olarak e, izleyenlerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben e, bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu, Muğla doğumlu. Adım Ömer, soyadım Can. Aşağı yukarı altmış sekiz altmış dokuz yıllarında uzak doğu sporlarını başladım. Tekvando'yla. İsveç Sosyal tekvando'yu getirmesiyle. Tekvando çalıştım yıllarca. Kempo yaptım, judo yaptım. Değişik branşlarda kung fu yaptım. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yirmi bir yaşındayken Göztepe Gençlik Spor Kulübü'nde ders verdiğim yıllarda oturmuş olduğum bir kıraathanedeki tavandaki pervanenin o sonsuz dönüşü beni çok etkiledi. Bütün
Tavandaki bir pervanenin dönüşü.
evet.
Çok ilginç, evet.
Tavandaki o pervanenin hızlı ve kesintisiz dönüşü bende bir şeyler, bir satori olmamı sağladı. Bir aydınlanma sürecimi meydana getirdi. Bütün savaş sanatlarındaki, bütün sporların hepsindeki her teknikler öldürücüdür. Ama hepsinde bir tutuk makina gibi, yani bir derinlik ve süreklilik göremediğimi o zamanlar hissettim. Bütün hareketler kesintisiz ve sürekli sonsuz dönen bir pervane gibi olsa ne olur diye içimden o şekilde bir şey uyandı. Ve o zaman şu doğdu. Savaşçı, rakip hareketsiz kalıncaya dek vuruşa devam et felsefesi doğdu. Yani pervanenin o dönüşü bende iç bir uyanmaya sebep oldu ki o zamanlar e, ilk çıktığında Butado ismiyle çıkmıştır ki Buta aydınlanmış kişi demektir. Yani bir gerçeği keşfetmiş kişi demektir. bin dokuz yüz seksen ikide falan askerdeyken Türk toplumundan içinden çıkan bir usta olarak bütün hareketlerimin isimleri de Türkçe olduğu için bunun Türkçe olarak pervaneden de esinlendiğim için pervane Kung Fu olarak değiştirdim seksen ikide. Ve o zamandan beri on bin öğrenci, bin tane usta, yirmi beş tane okul açtım. Yaşım şu anda altmış ikiyi geçti.
Maşallah.
Hala fiilen derslere girip acaba bugün daha iyi ne yapabilirim diye düşünen, her konuda salt gerçeği arayan ve gerçeği yansıtan savaş sanatlarında bir usta oldum. Yani bugün bir karate dediğinde karatenin tarihini ezbere bilirim. Stilleri, hepsinin. Efendim tekvando deyince eski tekvando, İ T F çalıştım ben yıllarca. Gerçek Pyong sistemiyle yetiştim. Judo'nun kurucusu olan Türkiye'de Federasyonu Nazım Canca Üstad'ın yanında master'ımı yaptım ki kendisi Atatürk'ün koruması, emekli emniyet müfettişi, Türkiye Judo Federasyonu kurucusudur. Onun yanında yetmiş dokuzda master'ımı onun yanında yaptım. Ve e, stilimi de ona ilk gösterdiğimi hatırlıyorum. Beğendiğini hatırlıyorum. Ondan sonra yetmiş dokuz yılından beri askerlik falan bir iki sene. seksen üçte eğitimine full devam ettim. Yüzlerce insan yetiştirdim. Yüzlerce göre, e, gösteri yaptım. Hayatım kırış, gösteri, seminer vesaire. İşte bin dokuz yüz seksen yedide ilk derneğimi kurdum. Pervane Kung Fu Derneği'ydi. Hatta o zamanlar Yılmaz, Yılmaz Aydın Hoca, Aziz Köp, Cevat Alp, Can Yılmaz gibi ustalara da mektuplar yazdım ve arşivimde bunlar kayıtlıdır. Ben böyle bir şekilde e, derneğimi kurdum. Dernekler yasasına göre o zamanlar üç derneğin bir araya gelmesiyle bir federasyon oluşuyordu. Siz de kendi derneklerinizi kurun diye onları aydınlattım. Yazılar yazdım ben. Yılmaz Aydın Hoca'dan, Cevat Alp'ından, efendim Aziz Köp Hoca'ya kadar, Can Yılmaz Hoca'ya kadar. Yani onlar meşhurdur. E, ustalar olarak.
Tabii ki.
Siz de kurun, Kung Fu Birliği kurulsun, Kung Fu Federasyonu kurulsun diye yazdım. Ondan sonra özel Kung Fu Birliği falan kurdu, Halip Alp falan derken e, resmiyete döndü. bin dokuz yüz doksan dokuzda ben okulu kapattım. Artık ilgisizlik oldu. Bir ara İzmir'de öyledir. Yani çıkar çıkar sonra yeniden düşer talebeler vesaire. Kung Fu Federasyonu sonradan kuruldu yani. O zamanlar seksen yedide ben dernek kurduğumda herkesi uyandırdım. Yani bilinçli olmasını sağladım. Çok röportajlar yaptım. Kuruldu nihayet. Kaç yıl insanlar böyle ayrı federe çalıştı. Yani iki tekme bir yumruk atmak için spor yaptığımız salonlarda, spor yaptığımız için, federasyon olmadığı için okulların mühürlendi. Kaç defa? Beş defa, altı defa. Suçumuz tekme, yumruk, spor yapmak.
Evet.
İşte tekvando gibi, karate gibi federasyonu olmadığı için Kung Fu'nun o zamanlar çok çilesini çektim ben bu Kung Fu.
Üvey evlat muamelesi görüyordu hocam Kung Fu o dönemler.
Ben de,
Üvey evlat muamelesi görüyordu Kung Fu o dönemler.
evet. Evet. Yani Kung Fu'nun çok çilesini çektim. Federasyon kuruldu, Wushu falan.
Saygı duyuyorum. Hatta Wushu Federasyonu geldikten sonra Can Yılmaz Hoca geldi. Enver Begov Hoca ile tanıştık. Burada İzmir'de bir turnuvada. Ondan sonra Can Yılmaz, Enver Begova falan bu ustalar geldiler. Tanışmış olduk. Can Yılmaz benim arkadaşımdır. O vesile oldu. Sağ olsun plaket falan verdiler bana. İzmir'de yani İzmir'de Kung Fu adına en eski benim. İstanbul'da dört tane büyük usta vardır. İşte Aziz Gök, Cevat Kal, Yılmaz Aydın falan, e, Can Yılmaz gibi ustalar. Geçmişimiz böyle bizim. Ama ben kendi stilimde yürümeyi tercih ettim. Yani bazı insanlar stil kuruyor diyelim efendim. Tekvando da yapıyor, karate de yapıyor, resmi antrenörlük belgesi alıyor mesela. Hayır, benim yolum ayrı. Ben dedim kendi yolumda yürüyorum.
Peki de Peki değerli hocam, bu stilinizi biraz anlatır mısınız?
Uluslararası
Yani sistemin bir müsabaka formatı var mı? İşte ayakta yumruk, tekme yere düşünce devam ediyor mu?
tabii ki.
Biraz bize stili, sistemi anlatır mısınız?
Pervane, Pervane Doğu'nun anlamı genel olarak şudur. Pervane Doğu ya da eski derim deyimle pervane kung fu, bedensel ve ruhsal gücün doruğu demektir. Bedensel ve ruhsal gücün doruğu. Ve dönüşümün yolu olarak geçer. Pervane Doğu. Tabii ki müsabaka literatürü vardır, fikstürü vardır. Yani müsabakalar biz yıllarca mesela e, bizde alt kuşağa kadar beyaz, sarı, yeşil, mavi, kırmızı, yani kahverengi ya kadar, siyaha kadar Udoso Kumite dediğimiz yıllar önce Uzak Doğu Sporları Oyunları Derneği'nin e, rahmetli Fikret e, Küçükakdere ve Ferhat Hocalar, onlar da tanırlardı beni. Onların e, bir Udoso teşkilatı vardı. Sonradan World Udo Federation falan oldu biliyorsunuz. Dolayısıyla onların müsabaka kuralları bizim alt beyazdan itibaren siyah kuşağa kadar alt müsabaka formumuz. Ondan sonra siyahtan itibaren beş tane kadar ju kumite dediğimiz çıplak elle tek ippon üzerinden, Udoso kumite'de ise üç ippon üzerindendir başlar biliyorsunuz. Ju kumite dediğimiz el ve ayak serbest çıplak, sadece bir sertifika. Bu şekilde mesela bazı e, müsabakalarda karate sistemlerinde eldik olduğu için yumruk zuki, urakenuchi, mavageri, mavashageri gibi, yoko geri gibi bazı şeyler vardır. Yani Funakoshi Gigin karatenin büyük ustası, Shotokan'ın kurucusu bile müsabaka karateyi öldürür demiştir. Çünkü müsabaka kısır bir döngüde yapılan bir şeydir. Karate engindir demiştir. Aslında müsabaka sanatları öldüren bir şeydir. Spor olarak geçtiği için Masatsu Nakayama tarafından karate yeniden yapılandırılarak sportif bir hale getirildi.
Anlatabiliyor muyum? Yani büyük ustalar, Funakoshi Gigin gibi, Chojun Miyagi gibi, efendim Hironori Otsuka gibi, yani stil kurucuları bunlar. Kenwa Mabuni gibi. Bunlar müsabaka değil. Sanatı sanat olarak yapmış, kata olarak yapmış, randori olarak yapmamış. Böyle insanlar karateyi farklı görüyor. Yani benim açımdan da o. Ama insanlar hep müsabaka, işte kickbox, muay thai falan hoplasın, zıplasın, vursun. Saldırı endeksi sporlar. Halbuki diğerleri sanattır. Yani önce kendini savunma. Bizim altıncı kuralımız vardır. Hiç kimseye zarar verme. Ama sana zarar vermelerine de izin verme. Bizim günlük hayat kuralımız budur.
Evet.
on iki prensibimiz vardır. Bunun altısını siyah kuşak kadar öğretiriz. Çalış, sevgiyle dol, inançla yaşa, örnek ol ve sabırla devam et yoluna. Hiç kimseye zarar verme ve sana zarar vermelerine de izin verme. Siyah kuşak oluncaya kadar bu altı prensibi öğrenirler. Altı prensipten sonra siyah kuşak olduklarında bir altı prensip daha öğrenirler. Onlar da devam eder. Hiç kimseye zarar verme dedik ya. Kötü düşünme, kötü söyleme ve arındır kendini kendi evreninde. Hayat büyük bir boşluktur. Boşluk sonsuzluktur ve sonsuzluk senin ruhundur diye on iki prensip olarak öğretilir. Bu şekilde.
Peki değer, peki değerli hocam, e, bu e, sisteminizin e, Türkiye'de e, size bağlı üyeler veya dünyada bir e, organizasyona bağlı mısınız? Size bağlı üyeler var mı?
Yani Türkiye'de pek çok yerde okullar açan talebelerim oldu, ilk temsilcilerim oldu. Dünyada da kırk beş ülke sistemi tanıdı. Yani şu anda Azerbaycan'da Alpakut Federasyonu'nun başkanı olan kişi Nazal bilmem soyadını unuttum şimdi. Onun kitabında bile geçiyor. En eskiden benimkisidir. yetmiş dokuzda ortaya çıktığında ya işte bir Türk bir stil çıkarsa ne olur? Gözlerim çekik değil ya. Japon değilim, Çinli değilim, Koreli değilim. Ya işte bu bir Türk'ün çıkardığı spor ne olur falan. Çok dışlanmalarla, çok küçümsemelerle karşılaştım. Hepsini de o meydan çık dedim ve tatami'de dövüşerek kendimi kanıtladım. Yani adam karate yapıyor, şotokan yapıyor, saygı duyuyorum. Kung fu yapıyor, o zamanlar Kung Fu'nun federasyonu yok. Tekvando yapıyor, yasal bir federasyonu var. Devlet bütçesine dayalı. Kendini dayamış sırtını devlete. Sen yeni bir şey ortaya atıyorsun yetmiş dokuz yılında. Ben yirmi bir yaşında yetmiş dokuzunda ortaya çıktığımda pervane kung fu ya nedir bu falan. Şaşırıyorlar ya böyle bir şey Türkiye'de nasıl bir usta çıkar? Bunların zorluklarını yaşadım ben. Kanıtlamak için kendimi yaptım. Bir zıplayışta havada dört kişiye vuruyordum kırk beş yaşına kadar.
Size gönderdiğim birkaç videomda mesela bundan beş altı yıl önce. Bazı kırışlarım var.
Gördüm.
En fazla bir veya iki defa yapabilirsin. Üçüncüsünü yapamazsın. Yaşın geçer.
Gördüm hocam. Ma- maşallahınız var. Gördüm. <laughs>
seksen yedide başardım. Bir de işte aşağı yukarı üç beş sene önce başardım onu. En son taşı, blok taşı kırdığım zaman artık çatladı. Kırış hayatımı son verdim. Ama bir kağıdı bile döner tekmeyle biçmek, bir mum bile biçmek bir sanatsal zorluğu vardır. Artık genellikle ben ikinci kurmuş olduğum sistem vardır. Pervane Ryu Bushido Kenjutsu diye. Genellikle Kenjutsu ağırlıklı çalışıyorum. Yani artık diğer pervanede çalışan e, antrenörlerim var. yediden sekizden gibi. Onlar derslere giriyorlar. Takıldıkları yerde yardımcı oluyorum. Daha çok ben Kenjutsu'mla, kendi stilimin kurmuş olduğu Kenjutsu'mla ilgileniyorum. Onları öğretmeye çalışıyorum. Yani kırk beş ülke tanıdı.
Çok güzel.
Türkiye'de kung fu yapıp da pervane kung fu yapmayan nadirdir. Yani böyle Shaolin gibi, ne bileyim Pencak Silat gibi, hani Yılmaz Aydın Hoca'nın e, aslında Yılmaz Aydın da o zamanlar e, Kit Kuasu diye bir şey çıkarmıştı. Hatırlarsınız.
Evet.
Sonra yıllar geçti. Hakkı Hoca bir stil çıkardı ama ne olduğunu adını bilemiyorum. Ondan sonra Kenan Aydın Hoca vardı. Udosa'da o da Zenka diye bir şey çıkardı. doksan dokuzda Soyakan çıktı. Ama ben yetmiş dokuz yılında benden önce çarp sanatı vardı. Onun hocası rahmetli oldu. yetmiş dörtte okulu vardı. Ondan sonra okulu kapattı. Kendisi zaten spikerdi Oktay Sağtürk. Sonra yaşlandı, vefat etti. Öğrenci, dojo falan tamamen kayboldu. Yani e, sanatı yok oldu. yetmiş altı yetmiş dört yıllarında. Ondan sonra yetmiş dokuzdan ben bugüne kadar kırk bir yıldır kendi sanatımı öğrettim. on iki sene de mazim var. Düşünün. Yaşım kaç olmuş? Hala elbiseyi giyiyorum ve çalışıyorum. Wing Chun'sa Wing Chun. Karate ise karate. Ama benim yolum farklı. Hepsine saygı duyuyorum. Özellikle yirmi altı tane baktım Türkiye'den üreten beyinler çıkmış. Sevindim. Ben yola çıktığımda kimse yoktu yanımda. Ama şimdi onlarla gurur duyuyorum. İftihar ediyorum. Demek ki benim gibi düşünen insanlar var ve bunların en başında siz böyle bir şey organize ediyorsunuz. İleride resmiyet kazanır inşallah. Yani benim stilim senin stilinde bir şey yok. Ne güzel ifade ediyorsunuz. Türkiye'den çıkmış. Türk usta. Lingüstik açıdan teknikleri Türkçe. Ha, kıyafetimiz hepimiz uzak doğu sporları çalıştık. Karate ya da kung fu elbisesi olabilir. Onlar önemli değil. İleride federasyon kurulur, ortak bir elbise düzenlenir. Hiç sorun değil. Önemli olan şurası. Yürekler bir olsun. Vatanımız için, ülkemiz için.
Çok güzel.
Çok güzel. Değerli hocam, hakikaten yani ben sorular soracaktım ama soracağım soruların hepsine e, çok güzel <laughs> cevaplar verdiniz, net cevaplar verdiniz. Evet, siz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında diyorsunuz, böyle bir şey düşünmüşsünüz. Tabii aramızda e, yaş farkı var, biz sizden çok sonra düşündük. Ama bugün geldiğimiz noktada sizin açtığınız bu e, yol üzerinde devam eden hocalarımızı şimdi biz bir araya toplama gayreti içerisindeyiz. Bunların içerisinde de size özel bir e, yer e, vermemiz gerekiyor. Ahde vefa göstermemiz gerekiyor. İnşallah bu çatı birliğini kurduğumuzda da sizi de aramızda görmüş oluruz değerli hocam.
İnşallah. İnşallah.
Tecrübelerinizden faydalanmış oluruz.
Sağ olun. Tarih size minnettar kalacaktır bu çalışmanızdan dolayı. Saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli hocam, e, süremizi doldurduk ama artık sizin tabii <laughs> bu işe çok eski başlamanızdan dolayı bizim hoca hocalarım hoca e, hocamız seviyesinde olduğumuz olduğunuzdan dolayı size biraz opsiyon tanıyacağız. İzleyicilerimiz de <laughs> bunu e, hoş görürler.
Sağ olun. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim aramızda.
E, sizi size ulaşmak isteyen, sizi tanımak isteyen internet siteniz var mı? E, sanıyorum İzmir'de ikamet ediyorsunuz. Nasıl ulaşırlar izleyenlerimiz?
Yani benim telefon numaramdan ulaşabilirler. Birkaç öğrencilerim bu web siteleri falan bir şeyler yapmışlardı da bunlar teknik konular, ben pek anlayamıyorum. Öğrencilerim yapmışlardı. Ee, Türk Savaş Sanatları falan dediğiniz zaman e, Üstad Ömercan falan Pervane Do çıkıyor yani.
Tamam, değerli izleyenlerimiz, e, Pervane Do Ömer Can diye internete yazdıkları zaman değerli hocamızla karşılaşacaklar ve değerli hocamızın e, yani sanıyorum şu iki üç sene içerisinde belki de çok yeni videoları var. E, yaşı şu anda değerli hocamızın altmış iki ama altmış iki yaşındaki e, bir anatominin neler yaptığını e, sayfasında görecekler. Yani döner tekme dö, döner tekmesinden e, kılıç kullanmasına kadar gerçekten e, göze çok hoş gelen, e, yıllardan beri emek verdiğiniz bu işi e, çok güzel görsele e, halen dökmeye devam ediyorsunuz. Biz de sizden hocam örnek alıyoruz.
Sağ olun, minnettarım. Çok teşekkür eder, saygılar sunuyorum.
Değerli hocam, biz çok teşekkür ediyoruz. Programımızı burada kapatıyoruz. Değerli Son Samuray izleyenleri, bugün e, Türk savaş sanatını belki de Türkiye'de e, ilk kez dile getiren bir isim. Pervane Do Savaş Sanatları kurucusu Ömer Can hocamızı sizler için tanıtmaya gayret ettik. Bir başka programda tekrar birlikte olmak üzere.